Yarın turnuvanın ilk maçına çıkacaksınız. Hazırlanmanız gerekiyor biliyorum. Ama Tarık hocanız belki gelemeyebilir.
Neden? Bir şey mi oldu?
Yine kendi üzerine vazife olmayan işlerle uğraşıyordur.
Daha konuşmam bitmedi Hakan.
Ben takımda değilim hocam. Konuşmanızı arkadaşlarla yaparsınız.
Ne oluyor bu tavırlar? Gel buraya.
Bilmem. Biraz gerginim sanki. Sayenizde karakolda sabahladığım için olabilir mi acaba?
Bak, o dört duvar arasında bir gün bile geçirmeye dayanamamışsın. Ya Tarık hocan engel olmasaydı? Ya sen daha kötü şeyler yapsaydın? Bütün ömrünü orada geçirsen daha mı iyi olurdu?
Daha iyi olurdu. Ömrümü yedim ama babamdan kurtuldum derdim.
Sesinin tonuna dikkat et.
Ne yaparsın hoca? Tarık'ı arayıp beni şikayet mi edersin, karakola mı kapattırırsın? Yeni şeylerle gel. Yaratıcı ol biraz. Bunların heyecanı kaçtı artık.
Aga tamam, ayıp oluyor.
Çek elini. Karışmayın lan siz de.
Hako!
Ya iyi böyle. Ah! Önüne baksana.
Yavaş oğlum yavaş. Adam gibi yürüyün şu koridorda. Neredeyse devirecektin beni.
Ayağını denk alacaksın o zaman müdür. Adımına dikkat edeceğim bundan sonra.
Hakan, beni tehdit mi ediyorsun? Veririm seni disipline, aklın başına gelir.
İyi, et. Çok da umurumda.
Şu. Girin içeri.
Hakan! Hakan! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne var hoca?
Bana da mı dikleneceksin?
Hoca.
Hoca, bu yaptıklarına pişman olacaksın. Hiçbir şey bilmiyorsun sen. O Tarık dediğin...
Ay Tarık'ın.
Sus! Terbiyesiz. O küfrettiğin adam senin yüzünden gelemedi okula. Senin yüzünden bıçaklandı dün. Babam bıçakladı onu. Duydun mu beni? Kızının dansına gidecekti. Melis'e söz vermişti. Belki de kızıyla barışması için son şansıydı bu onun. Ama o ne yaptı? Seni korumak için. Sırf sen bir delilik yapıp elini kana bulama diye kızına verdiği sözü tutamadı. O dansa gidemedi. Kendini feda etti. Haberin var mı bunlardan?
Ne oldu? Niye sustun? Konuşsana. Atıp tutsana yine. Ha Hakan? Niye konuşmuyorsun? Hı? Küfretsene yine. Hadi. Çocuklar, hayat bir yolculuktur. İsterseniz tek başınıza devam edersiniz. İsterseniz kendinize yol arkadaşları edinirsiniz. Bu tamamen sizin seçiminiz. Basketbol takımına girerek Tarık Hoca ile bir yola çıkmaya karar verdiniz. Doğru mu? Doğru. Madem böyle bir seçim yaptınız, o zaman bunun gerektirdiği sorumlulukları yerine getirmek zorundasınız. Öfkenizi, kırgınlıklarınızı bir kenara bırakıp dağıttığınız ne varsa toplamak zorundasınız. O maça çıkmanız okul içinde, sizin için de, Tarık Hoca için de çok önemli. Eğer o maça çıkmazsanız koçunuz işinden olacak. Eğer biz varız diyorsanız, bir takım gibi hareket edeceğiz, yarın o turnuvada o maça çıkacağız diyorsanız, gideyim Tarık Hoca ile konuşayım, gelsin düzeltsin her şeyi. Ama yok hoca, biz bunu yapamayacağız, biz yokuz diyorsanız ben boşuna nefesimi tüketmeyeyim burada.